OTG İnşaat Güvencesi'nde Onur Sitesi 2 konutlarıyla mutlu, konforlu ve güvenli bir yaşam sizleri bekliyor.
Her metrekaresinde kaliteyi yaşadığınız, sağlamlığına güvendiğiniz, her detayında ferahlık ve huzur hissettiğiniz Onur Sitesi 2, şehrin en gözde bölgesinde sunduğu nezih çevresiyle hayallerinizin ve beklentilerinizin ötesinde bir yuva sunuyor.
Onur Sitesi 2 konutları Bahçelievler Mahallesi 318. Sokak numara 28'de Yeni Diş Hastanesi karşısı.
Telefonlar 0266 241 44 70, 0530 767 19 89.
Bu şu demektir.
Burhaniye'de ana vatanı Paraguay ve Uruguay gibi ülkeleri olan stevia bitkisinin 3 yıl önce başlatılan deneme üretimlerinden olumlu sonuç alındı.
Bir şeyler girdi bir hafta 10 gün. Ya dedim şu şeyi bir gidip bakayım ne oldu.
Emekli Albay Selahattin Güvenç'in öncülüğünde başlatılan stevia üretimi verimli geçince bu yıl ilk kez üretilen fideler de yurdun değişik yörelerine gönderildi. Burhaniye'de Kaymakamlık ve Tarım İlçe Müdürlüğü'nün öncülüğünde oluşturulan örnek bahçede de hasada başlandı.
En az 1000-1500 arası dedim.
Hasat edilen bitkinin yapraklarını ayıran kadınlar da bitki sayesinde iş sahibi olduklarını anlattı.
Bu işi seviyoruz, çalışıyoruz. Bu nedenle de okul harçlığımızı çıkartabiliyoruz.
Herkesin bu ürünü ekmesini tercih ederim yani. Hem halkımıza gelir sağlaması hem mesela sağlık bakımından daha iyi olması bence daha geçerlidir.
Hadi çoluğumuzu çocuğumuzu okutmak için çalışıyoruz. Ekmek parası için.
Oğlum asker, çalışıyorum. Oğluma para gönderiyorum. Evim kira, kızım okuyor. Lise son, üniversiteye hazırlanıyor. Çalışıyoruz, gece gündüz çalışıyoruz. Çok güzel bir şey.
Hasat başlatılan stevia bahçesinde İl Tarım Müdürlüğü Bitki Sağlığı Şube Müdürü Mustafa Başoğlu ve İlçe Müdürü Dursun Okur'la ziraat mühendisleri incelemelerde bulundu.
Stevia, şeker otu diye bildiğimiz özel bir ürün, alternatif bir ürün. İlimizde 3 yıldan beri bu bölgede Selahattin Bey'in katkılarıyla çalışmalarına devam ettiriyoruz. İl müdürlüğümüz olarak biz bu olayın farkındayız ve bu stevia'nın yetişmesi ve yaygınlaştırması noktasında çalışmalarımız devam etmekte. Her türlü desteği bakanlık nezdinde de verileceği noktasında bazı duyumlarımızı aldık. Bu bizi çok sevindirdi ve çok heyecanlandırdı. Ve üreticimize buradan başarılar diliyoruz, kolaylıklar diliyoruz. İnşallah gelecekte Türkiye'mizin ve dünyanın ümidi olan bir ürün olacağı noktasındaki kesinlikle düşüncelerimiz var.
Ülkede ilk defa stevia bitkisini Burhaniye'de tarlaya diktik. Bu sene bu ürünler ikinci yılı.
Çiftçi için çok yüksek getirisi olan bir bitki. Aynı zamanda diyabetlilerin ve obezlerin, daha doğrusu bütün insanların sağlığı için en güzel doğal tatlandırıcı.